Bana sizce doğru bilgiyi kim verdi? En alttaki? Hayır. Bir elektronik mühendisi verdi desem gülersiniz değil mi? Güler misiniz? Bakın elektronikçiler var arkada. Bir elektronik mühendis söylediği şey şu. Bizim Toyota makinelerinde elektronik kart var. Eğer makine miliamper olarak fazla akım çekerse otomatik olarak makine duruyor. Ona göre bir sigorta sistemi var. Kendini makine durduruyor. Miliamper olarak fazla akım çekersin. Şimdi arkadaşlar bir makine fazla amper çekiyor demek nedir? Bir makineci olarak veya bir elektronikçi olarak sürtünme fazladır. Sürtünen kısım vardır. Peki sürtünme neden fazla? İkinci soru bu olması lazım. Ben de bunu sordum. Başka bir şey yapmadım. Dediler ki rulmanları değiştirdik. Onlar sizi çağırdık. Peki önceki rulmanlar neydi? Doğal olarak üçüncü gelen soru bu olması lazım. Ve içeriden getirdiler. Bakın dediler, Toyota makinesi ilk defa açıyoruz. İşte mesela altı bin iki yüz altı V. Oradaki V işte R Z'yi gösteriyor. R Z kapak. İki kapağı, iki rulmanı yan yana koyarsanız ikisi de siyah renkte. Ama birisi çok iyi sızdırmaz, birisinin azıcık bakın mesafesi var. O kadar sürtünme yok. Problem kendiliğinden çıkıyor. R S kapağı kullandıkları zaman yüzde on beş fazla sürtünme var. O miliamper olarak karta intikal ediyor. Kart da kendini emniyete güven almak için otomatik olarak durduruyor. Düşünebiliyor musunuz? Duran Bilkont fabrikası bizim getirdiğimiz yeni rulmanlarla bir anda tekrar çalışır hale geldi. İşte rulmanın bir kapağının yol açtığı vaka. Ve bu gerçek bir vaka. Dolayısıyla olaylara hep böyle e, şeyden bakmayın. Bir, e, uzaktan bakmayın. Özellikle ay, güzellik ayrıntılarda gizli. Detaylara bakın. Problemin cevabı detaylarda. Detayları ne kadar kontrol ediyorsanız o problemi o kadar çözebilirsiniz. Benim yarım günüme mal oldu ama zevkli bir işti. Fabrika tekrar çalışır hale geldi. Tamam. Kapak bu kadar önemli. Özellikle rulmanlarda radyal iç boşluk var. Şu anda yüzlerce rulman radyal iç boşluğun iyi ayarlanmaması nedeniyle kilitleniyor. Ve Türkiye'de çöpe atılıyor, ıskarta atılıyor. Diyeceksiniz ki para bu kadar kolay mı kazanılıyor? Kazanılmıyor ama ne kadar eğitimden geçirsek de Geçirmediğimiz arkadaşlarımız da var. Eğitimden geçenler hiç olmazsa bilinçli oluyor. Bundan geldiğini hemen çözüyorlar. Ama eğitimden geçmeyenler bir felaket. Size bir gene olayımı anlatayım. Kastamonu'da adını vermeyeyim, iki tane sunta fabrikası var. Bir sunta fabrikasında. İlk fabrikadan içeri girdik. Yeni tanışıyoruz ustabaşıyla. Dedi ki ben yirmi senelik ustabaşıyım dedi. Bu fabrikanın girdisi çıktısı bende. Peki dedi. Sorun ne? Bak dedi, sizin ürettiğiniz rulmanlar. Bak paketi görüyor musun dedi. Evet. Paketten rulmanı çıkardı. Kağıdını açtı. Bak dedi şimdi bu dönüyor dedi. Çevirdi, tırır dönüyor. Şimdi ben de bakıyorum tabii. Dışarıdan gelmiş. Peki dedim, sorun ne bunda? Bak şimdi dedi. Şey var, şaft var. Rulmanı şaftın üzerine geçirdi. Bak dedi, görüyor musun? Rulman kilitlendi. Sizce niye kilitlendi? Hocalarınız öğretti mi bakalım? Rulman niye kilitlendi? Hemen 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 bakın, şu anda şirketlere girmiş olsanız, böyle bir probleme karşılaşmış olsanız iki saniye içinde derhal buna cevap vermeniz gerekiyor. Geçmiş ustabaşı, ustabaşıysanız. Arkadaşlar ne dedik? Şimdi anlattığım konu radyal iç boşluk. Radyal iç boşluk ne? Bilyalarla bilezikler arasındaki mesafe. Bunun sınıfları var. Hiçbir şey yazmazsanız bu C L, C sıfır dediği normal radyal iç boşluklu rulman gelir. Bundan daha az radyal iç boşluklu rulmanlar var. C iki normalden daha az. C ikiden daha az radyal iç boşluklu C bir var. Bir de normalden daha üstte C üç var. Normalden daha büyük boşluklu. C üçten daha büyük C dört var. C dörtten daha büyük de C beş var. Bütün elektrik motorlarında sanayide teknisyen ve ustabaşıların hata yapacağı düşünülerek, çünkü şaftın toleransları verilemiyor, termal genleşme hesapları yapılamıyor, rulman kilitleneceği düşünülerek emniyet için C üçlü seçiliyor rulmanlar. Bütün elektrik motorlarının şey artısı bu. Ama seçilse normalde alabilirsiniz, normal boşlukta alabilirsiniz. Şimdi bu ustanın yaptığı hata şuydu. Şaft olması gereken tolerans değerinden daha büyük işlenmiş. Rulmanı o şafta çaktığınız zaman rulmanın iç bileziği normalden daha büyük olacağı için ne oluyor? Açılıyor. Ve nereden yiyor? Radyal iç boşluktan yiyor. Ve ne oluyor? Rulman kilitleniyor. Siz benim yerime olsanız, yirmi senelik ustabaşı ve buranın geldisi gittisi benden sorulur diyen bu ustabaşıya nasıl cevap verirsiniz?
Nasıl cevap verirsiniz? Sadece teknik hiçbir şey yapmadım. Teknik resmini çizdik. Gel ustacığım beraber ölçelim. Resmini çizdik. Gösterdik. Bu bundan geçer mi? Bak bu bilezik böyle genişler. Bak bunun içindeki radyal boşluk değeri bu kadar mikron. Bu bilezik genişleyince içinden alacak ve rulman kilitlenecek. Tamam mı? Tamam. Ondan sonra arkadaş ve dost oldu. Dolayısıyla özellikle davranış biçimi çok önemli. Sizler de ileride veya şu anda staj yaptığınız firmalar var. Altında çalıştığınız ustalar var. Bu ustalar eğitimli olur, eğitimsiz olabilir. Bilgisi olmayabilir. Özellikle akıllıysanız onu rahatsız edici şekilde davranıştan kaçının. Alttan alın, eğitici davranın. Aynı sizin hocalarınıza yaptığı, hocalarınızın size yaptığı gibi olayı gösterin ve kendinizi onun gözünde büyütün. Direkt tartışmaya girerse sen bilmiyorsun, sen biliyorsun davası oldu mu hiçbir yere gidemez. Ama karşıdaki kişiye hatasını gösterirseniz ve eğitici olursanız bir puan onun gözünde alırsınız, daha üst seviyelere çıkarsınız. Anlaştık mı? Çoğu kişinin şu anda gözü kapıdaydı. Doğru mu? Peki sizin için önemli olan ne? Kapı mı? Ne diyorsunuz? Peki. Sıkıldıysanız ara vereyim. beş dakika, on dakika. Bir on dakika ara veriyoruz. Bana da açıkça söyleyin. Hocalarınız gibi çekinmeyin. Benim kapasitem düştü. Bir on dakika bir dinleneyim. Ondan sonra gene gelirim. Sıkıcı davranmıyorum değil mi? Birazdan film falan da var. Sökme takma hakkında. Tamam mı?